Bugün günlerden 6 Haziran Diyetisyenler Günü. Diyetisyenler kişilerin sağlık durumuna, hastalıklarına, antropometrik ölçümlerine ve laboratuvar bulgularına uygun olarak besin ögesi gereksinimlerini belirleyen, tıbbi beslenme tedavilerini ve beslenme eğitimlerini düzenleyen sağlık profesyonelleridir.
Yutma güçlüğü olan hastaların Uluslararası Disfaji Diyetince belirlenen uygun kıvam aralıklarına göre beslenmesini düzenleyen kişidir.
Kalp ve damar sağlığını korumak ve olası riskleri azaltmak için özgün beslenme programı düzenleyen kişidir.
Sağlıklı beslenme ve hareketli hayat tarzıyla zinde bir yaşama kavuşmanıza olanak sağlayan kişidir.
Doğru nütrisyonel değerlendirme ile bireylerin hayatlarına dokunan kişidir.
Diyabetli bireylere doğru besin seçimini ve porsiyonlamayı öğreterek menülerini zenginleştirir.
Diyetisyen, toplu beslenme sistemlerinin yönetim ve organizasyonunu sağlayarak kişilere sağlıklı ve dengeli öğünler hazırlanmasını sağlar.
Gebelik öncesi, sırası ve sonrasında annelerin besin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde beslenme programları oluşturarak anne ve bebeğin sağlıklı bir yaşam sürdürmesini sağlayan kişidir.
Birçok hastalığın tedavisinde yeterli ve dengeli beslenmemizi sağlayan kişilerdir. Diyetisyenlerimizin 6 Haziran Diyetisyenler Günü'nü kutlarım.